Sevgili tarih severler, bugün sizlere Osmanlı'nın Balkan Kilidi ve Fatih Sultan Mehmet'in videolarının onuncu bölümünü arz edeceğim. Şimdi biliyorsunuz İstanbul fethinden sonra bu Avrupa seferleri başladı. Bugün de Bosna Seferi bin dört yüz altmış üç. Orta Balkanlarda stratejik bir hakimiyet kurmak. Evet, giriş metnini şöyle başlayalım. Bosna Seferi bin dört yüz altmış üç. Sevgili dostlarım, İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti yalnızca bir başkent kazanmak, aynı zamanda da Balkanlarda yeni bir siyasi düzen kurma iradesini de açıkça ortaya koymuştu. Ancak bu düzenin kalıcı olabilmesi için Orta Balkanlar hala varlığını sürdüren güç odakları denetim altına alınması gerekiyordu. İşte Bosna Seferi bu hadiseyle birlikte görüşüldü. Ve işte Bosna Seferi büyük bir stratejik plan ve kritik halkalardan biri oldu. Evet, Bosna Adriyatik ile Orta Balkanlar arasında uzanan dağlık yapısı geçitlerle ve kaleleriyle yalnız bir ülke değil, Balkan coğrafyasının kilit bir taşıydı. Kuzeyde Macar Krallığı'nın baskısı, batıda Adriyatik dünyasının etkisi ve doğuda da Osmanlı Rumeli toprakları arasında sıkışmış bir bölge. Fethedilmek üzere Osmanlı hakimiyetinin eksik kalacağı bir alandı. Bu nedenle bin dört yüz altmış üç seferi ani bir askeri hamleden çok uzun vadeli bir devlet aklının zorunlu sonucuydu. Bu bölümde Fatih Sultan Mehmet'in Bosna yönelmesinin ardındaki jeopolitik nedenleri, Bosna Krallığı siyasi yapısını kalelerle örülü savunma düzenini ve Jajce'nin neden seferi sembolik bir kalbi haline geldiğini adım adım ele alacağız. Haritalar, kaleler, minyatürler ve bazı kaynaklarda betimlemeler eşliğinde Bosna'nın yalnızca fethedilen bir ülke değil, Osmanlı Balkan sistemine bilinçli biçimde eklenen stratejik bir merkez olduğunu göreceğiz.
Bosna Seferi, kılıçla açılan bir yolun idareyle nasıl kalıcı hale geldiğini gösteren tarihi bir dönüm noktasıdır. Bu bölüm Osmanlı Balkanlarda geçici bir güç değil, düzen kuran bir imparatorluk olduğunu anlamak anahtar niteliğindedir. Evet, bu görselde Bosna Seferi öncesinde Bosna Krallığı'nın siyasi coğrafi bütünlüğünü gösteren tarihi bir haritadır. Kırmızıyla işaretlenen alan Osmanlı fethinden hemen önce Bosna Krallığı'nın egemenlik sahasıdır. İşte şu gördüğünüz kırmızı bölge burada işte Bosna'nın bir hakimiyet sahası. Açıklamasını yaparsak coğrafi koruma stratejisi değer Bosna, Adriyatik Denizi ile Orta Balkanlar arasında yer alan dağlık geçitlerle ünlü bir bölgedir. Bu konum Bosna'yı kuzeyde Macar etkisi, güneyde Adriyatik kıyıları, doğuda da Osmanlı toprakları bulunuyordu. İşte Adriyatik kıyısı burası görülüyor. Ee, güney tarafında tabii aşağı yukarı. Ee, Osmanlı Rumeli burada devam ediyor. Kuzeyde de Macar toprakları vardı. Dağlık yapı, savunma karakteri, haritada görülen sık yerleşim ağı ve iç hatlar Bosna'nın kaleleri örülü savunma elverişli bir ülke olduğunu gösterir. Bu yapı Bosna'yı doğrudan meydan savaşlarına çok kale merkezli bir savunma ülkesi yapmıştır. Osmanlı açısından anlamı ise İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı için Bosna, Orta Balkanlar da kesintisiz hakimiyet kararını altına alınmış Macar Krallığı'na karşı ileri savunma hattı ve Adriyatik'e uzanan jeopolitik bir kapı olduğu görülmektedir. Bu nedenle bin dört yüz altmış üç seferi ani ve kararlı biçimde yürütülmüştür. Ama bin dört yüz altmış seferinin sonucu bu haritada gösterilen alanın tanımı, evet, Osmanlı hakimiyetine girmiş, Bosna eyaleti statü kazanmış, Balkan savunma hattı derinleşmiştir. Tarihi anlamsa Bosna'nın anlayışla Osmanlı Devleti, Orta Balkanlar ve kaleleri bir idari düzen kurmuştur. Macar sınırına dayanan güçlü bir savunma kuşağı oluşturulmuştur. Balkanlardaki fetihler geçici değil, kurumsal hale gelmiştir. Özetle bu harita Bosna Seferi'nin yalnızca bir ülkenin fethi olmadığı, Balkan savunma mimarisinin tanınmış anlamına geldiği gösterir. Bosna, Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı'nın Orta Balkanlardaki ana dayanak noktası haline gelmiştir. Görüyorsunuz işte bu Bosna'nın esas kalesini burada. Evet, bu Bosna şehri tamamen prensliği hakimiyete girdi. Evet, Bosna Seferi'nin sembolik stratejik merkezler biri haline geldiğini görüyoruz burada. Coğrafi ve doğal savunma hattı ve yüksek kayalıklarla kuruludur. Nehirler ve şehre doğal bir savunma avantajı sağlar. Bu yapı Orta Çağ'da Jajce alınmasının zor bir şehir haline getirmiştir. Kale yerleşim düzeni, görselin üst kısmında yer alan kale kalıntıları, şurada görüyorsunuz kale kalıntıları esas burasıdır. Ee, ve bin dört yüz altmışta Bosna Seferi, evet, rolü Fatih Sultan Mehmet'in Bosna Seferi arasındaki Bosna Krallığı'nın siyasi bir kalbi haline geldi. Evet, Macar sınırına bu açılan savunma noktası Orta Balkanlar ve stratejik düğüm noktasıydı. Tarihi anlamsa buranın alınması Bosna eyaleti düzenine bağlandı. Orta Balkanlarda Osmanlı hakimiyeti kurumsallaştı. Balkan savunma hattı derinleşti. Macaristan'a karşı güçlü bir tampon oluşturdu. Özetle bu görsel yalnızca doğal güzelliği olan bir şehir değil, Bosna Seferi kilit noktasını Fatih Sultan Mehmet'in Orta Balkanlarda kurduğu kalıcı imparatorluk düzenini simgeler. Bosna'nın fethiyle birlikte Osmanlı Balkan sisteminin merkez taşlarından biri haline gelmiştir. İşte görüyorsunuz burada da bu gravür Fatih Sultan Mehmet'in fetih sonrası bir imparator hükümdar olarak tasvir edilen bu resim, bu Batı kaynaklı Rönesans, erken modern Avrupa betimlemesidir. Açıklamaya girersek burada, evet, tasvirin genel karakteri gravürde Fatih Sultan Mehmet at üzerinde sakin ve denetleyici bir duruşla ilerler. Bu kompozisyon onun yalnızca bir komutan değil, fetheden, düzen kuran ve hükmeden bir imparator olarak sunar.
Atı tasvir, Orta Çağ ve Rönesans, evet, ikonografisinde egemenlik de iktidar simgesidir. Arka plan antik klasik mimari, arkadaki sütunlar, kemerler, kubbeli yapılar Roma Bizans mimarisini çağrıştırır. Bu bilinçli bir tarihtir. İstanbul'un fethiyle Roma mimarisinin Osmanlı'ya geçidi. Fatih'in kendisini yalnızca Osmanlı Sultanı değil, Kaiser Rom olarak da konutlandırdığı mesajı verilir. Batılı sanatçı Fatih'i klasik dünyasından yeni hakimi gibi görmektedir. Batı algısı, bu tür gravürler Avrupa'da Fatih Sultan Mehmet algısını yansıtır. Korkulan ama hayranlık duyulan. Sert fakat disiplinli, askeri dehası tartışılmaz bir hükümdardır. Dikkat çekici bir figürün burada barbarca değil, düzenli, ölçülü ve devlet adamlığı kimliğiyle resmedilmesidir. Siyasi mesaj, gravür detaylı bir mesaj taşır. Evet, Konstantinopolis düşmüş, Bizans bitmiş, yeni imparatorluk doğmuştur. Fatih bu sahnede yıkıcı değil ama miras devralan bir hükümdar olarak görülür. Özetle bu görsel Fatih Sultan Mehmet'in yalnızca Fatih değil de Roma, Bizans mirasını devralan, çağı kapatıp çağ açan imparator olarak gösteren Batı perspektifi güçlü bir tarihi temsildir. Bu yüzden de gravür Osmanlı gücünün Avrupa zihnindeki en net yansımalarından biridir. Evet, bu görsel de Fatih Sultan Mehmet'in Akşemseddin arasındaki zihin, irade, ilim birlikteliğinin simgesel bir dille anlatılır. Evet, açıklama gerekirse iki figür, iki güç. Sağda Fatih Sultan Mehmet siyasi iradeyi, askeri aklı ve devlet kurucu gücü temsil eder. Başındaki büyük sarık Osmanlı hükümdarlığının Kayseri Rum iddiasını simgeler. Solda Akşemseddin ise ilmi, maneviyatı, rehberliği temsil eder. Elimizde metin bilginin bir irşadın kaynağıdır. Arka plan ve mimari.
Ortadaki bu e, temsil edilen yapı şehir silüeti İstanbul'un fethinden sonra inşa edilen yeni Osmanlı düzeni çağrıştırır. Bu fetih, evet, sonrası yalnızca askeri değil, medeniyet temeli düşünülmüştür. Evet, mesaj olarak da görselin temel mesajı şudur. İstanbul'un fethi yalnızca kılıçla değil, akıl, ilim ve inançla gerçekleşmiştir. Fatih'in kararı ise Akşemseddin'in rehberliği birleşmiş, ortaya imparatorluk vizyonu çıkmıştır. Özetle bu görsel Fatih Sultan Mehmet'in tek başına Fatih olarak değil de bilgiyle yönlenen ve maneviyatla desteklenen bir devlet kurucusu olarak sunar. Akşemseddin'in figürüyle de birlikte Osmanlı fetih dünyasının arkasındaki derin fikri ve ahlaki zemini sembolik bir dille anlatır. Evet, Bosna Seferi bin dört yüz altmış üç özel özet görselle açıklanırsa harita Bosna Krallığı'nın on beşinci yüzyıl. Bu görsel Bosna'nın Orta Balkanlardaki konumunu Macaristan, Adriyatik, Sırbistan ekseni arasındaki stratejik geçiş alanını gösterir. Bosna, Osmanlı için Balkan savunmasının kilit halkasıdır. Evet, bu Jajce Kalesi ise Bosna'nın en önemli askeri merkezlerinden biri olan kale, seferin sembolik ve stratejik hedefidir. Kalın surları, hakim konumu Bosna'nın neden alınması gereken bir savunma duyumu olduğunu açıklar. Minyatür, Osmanlı ilerleyişi bin dört yüz altmış üç. Osmanlı minyatürü Bosna'daki fetihleri düzenli, planlı bir askeri hareket olarak tasvir eder. Amaç yağma değil, kalıcı hakimiyet ve idari düzen kurmaktır. Orta Çağ Bosna kaleleri. Bu tür kaleler fetih sonrası Osmanlı garnizonunda savunma zincirine bağlanmıştır. Bosna eyalet düzeni içinde Balkan savunma hattını derinleştiren bir merkez haline gelmiştir. Sonuç, özet olarak bin dört yüz altmışta Bosna Osmanlı eyaleti oldu. Orta Balkanlar stratejik hakimiyet sağladı. Balkan savunma hattı derinleşti. Macar sınırına karşı güçlü bir tampon oluştu. İsterseniz bu bölümde ayrıca da tumba olarak da gösterebiliriz. Belgesel seslendirme girişi ve dakikaları anlatma ve akışını da hazırlayabiliriz.
Bitiş metni olarak da tarihi değerlendirme bin dört yüz altmış üç seferinin ardında ortaya çıkan tablo şunu açıkça gösterir ki Osmanlı Devleti artık Balkanlarda ilerleyen bir fetih gücü değil, sınırları planlanan savunma hatları kuran ve idari yapıyı kolaylaştıran imparatorluktur. Bosna eyaleti statüsüne kavuşması bu toprakların yağma olanı olarak değil, Osmanlı düzeninin ayrılmaz bir parçası haline geldiğini en somut göstergesidir. Bosna ile birlikte Orta Balkanlarda kesintisiz bir hakimiyet hattı kurulmuştur. Macar sınırına dayanan güçlü ve bir savunma kuşağı oluşturulmuştur. Bosna kaleleri, şehirler artık yalnızca askeri noktalar değil, Osmanlı Balkan sisteminin taşıyıcı sütunları haline gelmiştir. Bu durum fetihlerin rastlantısal bir durum değil, harita, coğrafi ve siyasi birliğiyle şekillenen bir devlet politikası olduğu kanıtlar. Bosna'nın alınışı aynı zamanda şunu da gösterir. Büyük imparatorluklar yalnız savaş kazanarak değil, kazandıkları toprakları yönetebilir ve savunabilir bir hale getirerek ayakta kalır. Fatih Sultan Mehmet, Bosna'daki hamlesi İstanbul'un fethinden sonra imparatorluk vizyonunun Balkanlardaki en net uygulamalarından biridir. Bu bölümde birlikte Osmanlı'nın Orta Balkanların nasıl kalıcı bir düzen kurduğunu, fetih ve idari savunmanın nasıl tek bir stratejide birleştiğini gördük. Bir sonraki bölümde bu Balkan savunma hattının Osmanlı siyasetini nasıl şekillendirdiğini, imparatorluğun Avrupa ile güç dengesinin nasıl yön verdiğini ele alacağız. Devamı için abone olmayı da unutmayın sevgili dostlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.